Oku.
Kıracaksın lan sandalyeyi. Büktün anasını belledin.
Evet arkadaşlar.
Hadi çekiyorum ama şöyle güneşi aşağıya alayım ben.
10 sene sonra, 10 sene sonra izleyeceğiz. Şu an ortalık testosteron kokuyor ama.
Evet, böyle çektim başka. Denizi de çekelim madem. Başka.
Çekiyor mu Ayhan Usta?
Kadın kaçıyor.
Çekiyor. Çekti. Ama ben kendimi çekemedim.
Fazıl abi.
Fazıl.
Fazıl böyle
Şuna bas. Şuna basacaksın alttakine, buna basarsan durdurur.
Sanki şifre verecekmiş bir açıyor.
Şu alttakine basacaksın. Gördün mü? Heh. Tamam, sonra bir daha çekersek ilave ederiz.
Ne biçimdi ya?
Dur Emre ile şeyi çekeyim. Emir Asaf'ı çekeyim. Emir. Ne yapıyorsun oğlum? Beğendin mi burayı?
Burası güzel mi Emir? Güzel.
Çok güzel. <laughs> Ömer Usta'ya bakayım. Keyfin nasıl Ömer Usta?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
İyi bakalım. Kolay gelsin hadi.
Seni sormalı, sen nasılsın? Bazılar
Neydi lan, yok lan. Neydi lan o?
Şu an çekimde.
Evet, Arizona
Bu adam <laughs> Arizona kertenkelesi.
Ayhan abi. Ayhan abi. Arizona kertenkelesi dişisini ararken.
Şey oldum ya. 4'e 5 gibi bir alan. Ama nasıl biliyor musun?
Sen oradan çeksene
Sırf böyle belli taş. El gibi.
Allah Allah.
Tabii ya. Oraya kepçe çıkartamam.
Neresi abi?
Deniz var. Neyse gözüme bir şey çarptı.
Mangallar da pişiyor.
İndim aşağıya bir baktım. Bu kadar deniz kabuğu.
Hadi ya.
Vallahi bak. Böyle bu kadar ya. Ama nasıl pis kokuyor.
Mangalcılar da burada.
Kral mangalcılar.
Evet.
Mangalcı başını da çek.
Kocaman deniz kabuğu ya.
Çağırın mangal başını.
Böyle bir şahin, mahin şey
Getir bakayım abi kapıya bir de. Kendi gelemez mi?
Yuvarlak böyle var ya.
Allah Allah.